Halk tarafından en çok beğenilen, en çok bilinen ve halka en yakın sivil toplum kuruluşu LÖSEV. Bağımsız bir araştırma kuruluşu tarafından yapılan anketin sonucuna göre LÖSEV, iki bin sekiz iki bin on iki yılları arasında en takdir gören vakıf seçildi. Peki tüm çalışmaları takdir gören, beğenilen LÖSEV fiili olarak ne kadar destek görüyor? Vatandaşlarımızın LÖSEV'e ilgisi, bağışları ne düzeyde? Kurban Bayramı'nda yardımsever vatandaşlarımız bağışlarını nasıl ve nereye yapacaklar? LÖSEV'in İstanbul Koordinatörü Sayın Zuhal Ön stüdyo konuğumuz. Zuhal Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, ne büyük bir e, onur kaynağıdır ki böyle bir araştırmanın sonucunda enleri hak etmeyi başardınız. Tebrik ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, gerçekten çok büyük bir gurur. on beş yılda geldiğimiz bu noktada e, Türkiye'deki tüm e, bağışçılarımıza, gönüllülerimize, herkese çok teşekkür ediyoruz.
E, eminim onlar da desteklerini bu Kurban Bayramı'nda da e, gösterecekler.
Hı hı.
E, ama nasıl yapacaklar, anlatalım mı izleyicilerimize?
Tabii ki. Kurban Bayramı LÖSEV'in hazırladığı kampanyalar içinde aslında en önemlilerinden bir tanesi. Çünkü biliyorsunuz vakfımıza kayıtlı çocuklarımız lösemi teşhisi almış olan çocuklar ve tabii ki bir kan hastalığı olduğu için onların et ve et ürünleriyle beslenmeleri çok önemli. LÖSEV yıllardır bu konuda çalışmalarını yaparken onlara bir yıl boyunca e, taze kesilmiş et ürünleri e, ulaştırabilmekle ilgili e, çok güzel bir sistem kurdu. Bununla ilgili Kurban Bayramı'nda bağışçılarımız vekaleten kurban bağışı adı altında LÖSEV'e bağışlarını yaptıkları takdirde bayramın ilk üç günü e, büyük et kombinalarında e, vekaleten onlar adına din görevlilerinin, noter görevlisinin ve LÖSEV personellerinin olduğu bir e, komisyon huzurunda e, dini vecibelere uygun olarak kurbanlarının kesimi gerçekleştiriliyor. Daha sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan aldığımız görüş ve icazetle de e, çok büyük bir kısmı o anda tüketilmek üzere hazırlanıyor. Ancak e, yıl içinde ilerleyen aylarda teşhis alan çocuklarımıza da bu Kurban Bayramı'ndaki etleri ulaştırabilmekle ilgili onları emanete vererek takas usulü e, Kurban Bayramı'ndan sonraki aylarda da Türkiye'nin neresinde olursa olsun lösemi teşhisi almış olan çocuklarımıza ulaştırmak üzere bir organizasyon yapıyoruz. E, yılda sadece bir hafta e, et yemek değil, ihtiyacı olduğu oranda e, ihtiyaçları için onlara et ulaştırmak üzere bir çalışma yaptık. E, bu aslında belki annelerimizin en çok sevdiği yardım. Çünkü e, vakfımıza kayıtlı ailelerimizin dediğim gibi yüzde seksen yedisi asgari ücretin altında gelir düzeyine sahip. E, çocuğumuza e, iyi ilaç tedavisinin yanında o aldıkları ilaçlar vücutlarında çok büyük hasar meydana getirince iyi beslenmeli diyoruz.
Evet.
Ama bunu deyip arkamızı dönemeyiz.
Hı hı.
Çünkü onlar iyi beslenmek için e, sonuçta buna ulaşmak zorundalar. E, tabii ki biliyoruz, eğer e, asgari ücretin altında gelir düzeyine sahipseniz Hastanede tedavi gören bir çocuğunuz varsa e, pek çok diğer masrafların yanında herkes aman ekmek yesek de olur diyebilir ama o çocuklarımızın et yemesi lazım. Dolayısıyla e, bu Kurban Bayramı'nda aldığımız bağışlarla biz e, tüm Türkiye'de vakfımıza kayıtlı hastalarımıza ve ailelerine periyodik olarak e, düzenli bir şekilde et ve et ürünleri ulaştırabiliyoruz.
Çok güzel. Peki e, hangi kanalla ulaşacaklar? Eminim e, internet sitenizde detaylar vardır ama isterseniz bir de sözlü olarak e, aktaralım.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Ee, biliyorsunuz zaten pazartesi günü Arife.
Evet.
Yarın cumart, bugün cumartesi, yarın pazar. Biz e, cumartesi, pazar, Arife günü ve bayramın ilk üç günü de açık olacağız ofislerimizde. E, vekaleten kurban kesimi ile birlikte bizim e, herhangi bir bankada LÖSEV hesabına vekaleten kurban bağışı adı altında bağış yapabildi bağışçılarımız.
Herhangi bir banka, yani şu banka diye bir şey söz konusu değil.
Bankada. Değil. Ama e, şimdi e, Cuma günü itibarıyla e, bize daha rahat ulaşabilmeleri açısından e, bilmiyorum e, isim vermekte sakınca var mı?
Peki.
<laughs> E, İş Bankası, Garanti, Akbank, Yapı Kredi gibi bankalara e, yönlendikleri takdirde bağışçılarımız, biz onları sistemimizde göreceğiz.
Buyurun.
İnternet sitesi aracılığıyla bağışlarını yapabilirler. E, bu bankaların e, interaktif bankacılık sistemlerini kullanarak bağış yapabilirler. Ofislerimizi telefonla arayarak kredi kartı bilgilerini bize vererek bağışlarını gerçekleştirebilirler. Ve tüm ofislerimiz dediğim gibi bayram süresince açık. Hem bağışçılarımızı konuk etmek isteriz, hem bize gelip, gelip nakit bağışlarını gerçekleştirebilirler. Eğer çok uzakta oturmuyorlarsa, bizim çünkü özellikle Kurban Bayramı'nda hem dini vecibelere uygun olarak kurbanın kesilmesini isteyen, hem de bu kurban etlerinin gerçekten ihtiyacı olan ailelere ulaştırılmasını isteyen bağışçılarımız var. Onlar da bizim vakfımızı aradıkları takdirde eğer dediğim gibi programımız uygun olursa biz de gidip bağışlarını kendilerinden alabiliriz. <laughs>
Peki. Ee, Sayın Ön, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Ee, gerçekten keyifli bir bayram bizi bekliyor ve o keyfi sizlerle de paylaşacaklarından hiç şüphemiz yok e, izleyicilerimizin. E, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz bizler de.
Çalışmalarınızda da ayrı, ayrıca kolaylıklar da diliyoruz size.
Şimdiden iyi bayramlar diliyoruz. <laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Mersi.